O yüzden bugün arkadaşlar Nazlı size bir yılbaşı hediyesi vermek istiyor.
Tek satırda çarpma yapıyoruz.
Ama fizikte ve matematikte her şeyin bir alternatif metodu var, değil mi? Şimdi normalde Nazlı benim yardımcılığımı yapardı videolarda. Bugün ben onun yardımcılığını yapacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar herkese. Nazlıcığım, seni çok özlemiştik kanalda. Nazlı ile fizik oynatma listesine uzun süredir bir şey yüklemiyorduk. İyi ki geldin. Çok teşekkürler. En son ne yapmıştık seninle biz?
Biz en son evde yerçekimi ivmesini ölçmüştük.
Çok güzel bir fizik deneyi yapmıştık değil mi evde? Bugün yalnız matematikle alakalı bir şeyle karşınızdayız. Çünkü Nazlı'nın dersleri birazcık yoğun. Biraz anlat bakalım matematikte neler görüyorsunuz?
Matematikte biz büyük sayılarla çarpmayı görüyoruz.
Büyük sayılar derken yani 3 haneli, 4 haneli sayılar mı?
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz bunu? Bir anlatsana metodu. Al sana tebeşiri vereyim.
Biz önce 3 ile bu sayıyı teker teker çarpıp buraya yazıyoruz. Sonra 1 ile bunları çarpıp onun altına yazıyoruz. 2 ile bunları çarpıp alta yazıyoruz.
Yani 3 satırda yapıyorsunuz bunu.
Sonra bunları topluyoruz.
Sonra topluyorsunuz ve sonucu elde ediyorsunuz.
Evet.
Ama fizik ve matematikte her şeyin alternatif bir metodu var. Bunu bilmek çok önemli çünkü bazen bize kolay gelen metot illaki bize öğretilen metot olmayabiliyor. Farklı metotları bilmek güzel bir şey. O yüzden bugün arkadaşlar Nazlı size bir yılbaşı hediyesi vermek istiyor.
Tek satırda çarpma yapıyoruz.
Tek satırda mı çarpacaksın bunu?
Evet.
Evet, o zaman nasıl yapacaksın? Ben şimdi normalde Nazlı benim yardımcılığımı yapardı videolarda. Bugün ben onun yardımcılığını yapacağım. Sen tek satırda çarpmayı arkadaşlarına bir yılbaşı hediyesi olarak göster. Ben de senin yardımcılığını yapacağım. Nasıl yapacağım bakalım hadi.
Evet. Şimdi bu sayıyı kapat.
Hepsini kapadım.
Bir tane aç.
Sağdan açmaya başladım.
3 çarpı 1 eşittir 3.
Çok güzel.
Şimdi bir tane daha aç.
Bir tane daha açtım.
3 çarpı 2 6. 1 çarpı 1 7.
Ha, burada duralım. Ne yaptın? Böyle çarptın, böyle çarptın. Yani çapraz bir çarpım söz konusu.
Evet. Sonra bunları topladık.
Sonra da topladım bunu. Peki. Sonra
Sonra bir tane daha aç.
bir tane daha açtım.
Sayı zaten ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet.
3 çarpı 3 9.
Evet.
1 çarpı 2 2. 1 çarpı 2 eşittir. Sonra bunları toplayınca 13 ediyor. 3'ü buraya yazıyorum. Elde var 1.
Aferin. Bir dakika, burayı bir tekrar edelim. Bunun başından, bunun sonundan başladın. Böyle, böyle, böyle yaptık değil mi?
Evet.
Böyle bir hareket. Yani peki. Yani 9, 2, 2. 13'ün 3'ü elde var 1 dedim.
Evet.
Peki. Sonra
Sonra buradan yine kapatıyorum.
kapamaya başladım.
2 çarpı 2 4. 1 çarpı 3 3. Sonra bunları topluyorum.
4 artı 3 eşittir 7. Elde vardı 1, 8. Sonra bir tane daha kapa.
Kapadım.
Sonra 3 çarpı 2 eşittir 6 ve sonucumuz ortaya çıkıyor.
6. Çek bu. 68.373 olarak çıkıyor.
Evet.
Gerçekten doğru mu acaba? Bir de eski metotla yapsak çıkıyor mu? 3 kere 1 3, 2 kere 3 6, 3 kere 3 9, 321 değil mi? Böyle 321. Sonra 2 kere 1 2, 2 kere 2 4, 2 kere 3 6. Topladım 3, 7, 13'ün 3'ü elde var 1, 5, 3 daha 8, 68.373. Gerçekten tutuyor. Bravo. Yani bu kolayınıza geliyor olabilir. Bu da kolayınıza geliyor olabilir, değil mi?
Evet.
Dolayısıyla çarpmayı yapmak için esasında hep bu öğretiliyor okullarda. Ama alternatif bir metodu. Ben bunu nereden öğrendim biliyor musun? Türkiye'nin önemli matematikçilerinden bir tanesi Profesör Doktor Ali Nesin. Aynı zamanda Aziz Nesin yazarı biliyorsun. Duydun mu sen Aziz Nesin yazarı?
Hayır.
Onu okuyacaksınız hikayelerini ileride. Çok önemli yazarlarımızdan bir tanesi. Onun oğlu. Profesör Doktor Ali Nesin. Bunu bir videosunda gösteriyordu. Çok hoşuma gitti. Seninle paylaşmak istedim. Sen de tüm Türkiye ile arkadaşlarınla paylaştın bunu. Çok çok teşekkür ediyorum sana.
Ama benim aklıma bir şey takıldı. Bu neden oluyor?
Neden aynı sonucu veriyor diyorsun?
Evet.
Bunun için birazcık detayına inmem lazım. O zaman sabredip beni dinleyebilecek misin?
Evet.
Peki, yapıyorum. Sayımızı silelim.
Evet.
Bu soruyu sormana çok sevindim Nazlıcığım. Beklemiyordum bu soruyu soracağını açıkçası. Videoda gerçek bir bilim insanı gibi neden olduğunu, altında yatan prensibi merak ettim. Ama sana bazı temel şeyler söylemem lazım. Şimdi bizim seyircilerimiz genelde üniversite öğrencileri, üniversite sonrası seviyesi. O yüzden senin arkadaşlarına da hitap etsin diye birazcık temelden başlayalım, tamam mı?
Tamam.
Yani mesela şimdi 3 artı 2 çarpı 5 artı 3.
Evet.
Normalde bu nedir? 5'tir değil mi? Bu da nedir? 8'dir. 5 kere 8 40 yazıyoruz. Şimdi bak, çarpmanın dağılma özelliği diye bir şey var. Bunu böyle dağıtabiliyorsun üzerine. Böyle de dağıtabiliyorsun üzerine. Gerçekten bunun da 40 verdiğini göstereyim sana. 3 kere 5 15. 3 kere 3 9. 2 kere 5 10. 2 kere 3 6. 9 6 daha 15, 15 15 daha 30. Bak gerçekten bu da 40 veriyor.
Bu bizim okulda öğrendiğimizi temsil ediyor. Bu da kısayı temsil ediyor.
Yok. Şimdi şeye bakalım. Sayılara bakalım. Bunu anladın değil mi?
Evet.
Şimdi bak, biz mesela bir sayı yazdığımızda 321 ne yazmıştık biz? 321 ile bizim sayımız buydu değil mi?
Evet.
321 ne demek? 3 ile 100'ün çarpımı demek. Yüzler basamağına buradan geliyor değil mi?
Evet.
200 ne demek? 2 ile 10'un çarpımı demek. Artı bir de 1 demek. Yani birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı.
Evet.
Bunu biz neyle çarpıyoruz? 213 ile. 2 çarpı 100 Artı 1 çarpı 10 artı 1 çarpı 10 artı 3. Değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi sizin okulda öğrendiğiniz şu. Bu 3'ü alıyorsun, sırayla bunlarla çarpıyorsun, yazıyorsun.
Evet.
Ondan sonra bunu alıyorsun, sırayla bunlarla çarpıyorsun.
Uzun süren bu.
Ama dikkat et, 1'i çarpıyorsun ya, onun yanında 10 da var.
Evet.
Dolayısıyla sonuna 0 eklemen gerekiyor. Sonuna 0 eklemek için kaydırıyoruz bir aşağı yazdığımızda.
Evet.
Hani bak bunu çarptığımızda 3 kere 1'i 3 dedik ya. 2 kere 3 6, 3 kere 3 9. Burada problem yok. Ama bununla çarpıyorsun ya, esasında 10'la çarpmış oluyorsun.
Anladım.
Yani o yüzden sonuna 0 geliyor bir tane. Onu yazmıyoruz bile.
Hı hı.
1, 2, 3 oluyor. Bununla çarpıyorsun. Sonuna bu sefer 2 0 gelecek. 100 var.
Evet.
2 tane kaydırıyorsun o yüzden. Değil mi?
Evet.
2, 4, 6 ve bu şekilde topluyorsun.
Evet.
Şimdi bizim tek satırda çarpmanın mantığı şöyle. Birler basamağını madem tek satırda yapacağım, bütün haneleri bulmam lazım. Birler basamağına katkı nereden gelebilir? Buradan gelebilir. O yüzden biz sayıyı kapadığımızda açtık.
Evet.
3'leri 1'i çarptık. 3'ü yazdık direkt.
Evet.
Onlar basamağına katkı ya 10'la bunu çarpacaksın veya bununla bunu çarpacaksın. Buradan gelebilir değil mi? 2 kere 3 6.
Hı hı.
6 bir daha 7 olarak yazdık bunu. Onlar basamağına katkı. Yani burayı kapamıştık, açmıştık. Böyle böyle bir çarpma yaptık.
Evet.
Yüzler basamağına katkı nereden gelebilir? Yüze birler basamağı, 10'a onlar basamağı veya buradaki yüze yüzler basamağı. Değil mi?
Hı hı.
Bunlardan gelebilir.
Evet.
Bütün katkıları o zaman hesaplıyorum. 3 kere 3 9, 2 kere 1 2, 11, 2 kere 1 2, 13. 13'ün 3'ü dedik. Onu geçtiğimizden dolayı elde var 1'i yazdık bir yere, unutmuyoruz. Sonra ne? Binler basamağı. Binler basamağına katkı yüzde bundan gelir, 10'la 100'den gelir değil mi?
Evet.
3, 2 daha, pardon 2 kere 2 4, 3 daha 7. Bir de elde vardı 8. En sonunda ne oldu? 10 binler basamağı. 10 binler basamağına katkı sadece %100'den geliyor.
Evet. Evet.
2 kere 3 burada geliyor.
Onları çarptık. Sonra buraya 6 yazdık ve sonucumuz bulundu.
Tamam mı? Yani çarpmayı, bu çarpma, bu dağıtma işlemini farklı şeyle, sırayla yapınca o yüzden tek satırda çarpmanın da bu şekilde olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Anladın mı? Aferin sana akıllı buldun benim.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Herkese iyi seneler diliyoruz değil mi?
Evet.
Tamam.